Bruce Lee'nin torunlarını unutmuşuz. Ben evet, Bruce Lee hayranıydım, evet. <laughs> Liu Kang de benim, doğru. Oh. Yani şaka bir yana çocukluk, çocukken evet hayran olmuştum, evet. İyi biriydi ya, iyilere yardım ediyordu ya falan. Hani öyle yani filmlerde. E, çocuk tabii. Olur yani. O zaman dinleri falan, o olaylar falan fazla yoktu. Eh, yani neyse, lafı uzatmayayım. Ee, Bruce Lee ölmediyse, beni dinliyorsa onu da kurtaracağım belki. Ya. Ölmediğini söyleyenler var yani. Bir adada yaşıyor falan filan diyorlar. Keşke, seviniriz. Onu da kurtaralım. Şöyle yapacağız bak. Bir evrensel işaret değil fakat Zülkar, Zülkarneyn'in yaptığı bir şeyi Rab ortaya çıkarttırarak Çinli'ye de bir merhamet ediyor aslında. Bak, Türkçe bilen Çinli bak. Shiva'yı dinliyorsun şu an. Shiva sandığın, yıkım tanrısı sandığın kişiyi dinliyorsun. Dikkat et. Çünkü uyarılarından sonra deprem, afetler falan, fırtınalar falan geliyor ya. O anlamda. Yani geçmişteki kahinlerimiz <clears throat> Allah'tan haberi olmadığı için benim gücüm sanmış. Anlıyor musun? Shiva evet, Çinlere de Çinleri uyarıyor diyeceksin. Shiva sandınız, yıkım tanrısı sandınız. Zülkarneyn'in torunuymuş diyeceksin. Zülkarneyn peygamber geçmişte Kur'an'da bahsedilen ve yaptığı işi, yaptığı o set, Türkleri, geçmişteki yağmacı Türkleri durdurmak için yaptığı o sette bir dani yamacında bulundu diyeceksin. Bu da Çinli'ye bir işaret olacak. Evet. Hatta belki daha belirgin bir işaret. Çinleri de kurtaracağız. Hadi hayırlısı. Ee, Bruce'in torunlarını da kurtaralım arkadaşlar. Ee, onlar da kurtulacak şeytandan. Şeytanın yandan yanlış bilgilerden. Bu e, mucizeyi görünce evet, o Zülkarneyn Seddi boşuna bulunmadı. Allah uyarıyor işte. Bize uyarıcılar yollamadık mı diyor ya. İşte Shiva'ya, yıkım tanrısı sandığı Mehdi ile e, Çin'i de uyardı, doğru. Uyarmış oluyor bu videoyla. Ama bir like yapın, Çinleri de kurtaralım. Ben Mehdi'nize yardımcı olun arkadaşlar. Şu an tanımadım. Benim yaptığım iyilikte o like'ı basmam var ya. Belki de cennette yakınlarımda olmamı, olmanı sağlayacak, dikkat et. Milyarlarca Çinli'de, Çin'den belki de ne kadarını kurtaracaklar bilmiyorum da. Müslüman olmasına vesile olacak o like'ın, dikkat et.
<laughs> Müthiş bir kar elde edebilirsin sayemde. Ama böyle yaparsan tersi olabilir. Milyonlarca Çinli yanından sonra Buda'nın kucağına bırakırsın şeytanın. Buna da Müslümanı böyle eziyet etmeye, karnını yarmaya falan devam eder. Sonra cehennemin dibine gider. E belki de seni de alırlar oraya. Onları bil yani. Böyle yapmamaya çalış. Dikkat et. Mehdi gerçekten benim <laughs> çocuğumu uyarayım. Kendine edersin. <clears throat> Onun için <clears throat> Zülkarneyn Seddi de e, şöyle söyleyeyim. God sent Yahudi'de bir işaret. E, Mehdi, Mehdi, e, Ümmeti Musa'ya, İsa'ya, Ümmeti İsa'ya, Ümmeti Muhammed'e yardımcı olacak biri olduğumun işaretlerini anlattım. Şimdi e, Çinlere de yardım edeceğiz. Nasıl? İşte bu e, Moğolistan'daki o dağda bulundu yani videosu var. İşte onu Çinlere mutlaka göstereceksin. Ve bizdeki Barnabas İncil'inde Yahudi ve Hristiyan'a göstereceksin. İshak Rabin gibi diğer Yahudileri de kurtaracağız. Evet, Mehdi Deccal'e karşı mücadele ediyor. Bu işte silahsız bir mücadele. Fikir yani bir ışık. Hani kafirler istemese de Allah'ın nurunu tamamlayacak diyor ya. İşte o nura vesile olacak biriyim. Anlatıyorum işte. Çinli'yi bile kurtarmaya çalışıyoruz. Niye? Çünkü cehennemin dördüncü katında olacak Budistler falan. Yani en dibine yakınlarda bir yerde, ortalarda. Dikkat et. Ve cehennem gerçek. Şeytan da gerçek ama ben değilim. O Lucifer falan diyorlar bana, alakası yok. Ben papazın şeytan sandığı e, e, biraz İsa, biraz Musa, biraz da Muhammedi biriyim. Üç, üç topluma da yardım ediyorum. E, biraz da Shiva oluyormuşum. Onlar öyle diyor. Ben haşa Tanrı değilim. <clears throat> Onlar öyle sanmış. Cinleri de uyarın. Ee, videolarımı alın. E, Türkçe bilen Çinliler, size büyük iş düşüyor. Eğer Çin'i kurtulmasında yani beni anlattığım like yap yapma neyse. E, yapsan daha iyi olur tabii de. Yani Müslümanın Mehdi'si bizim Shiva dediğimiz işte hep Hindistan ha Hindistan'da tapıyor galiba. Shiva'ya tapıyor. Bana tapınmıyor adamlar. <laughs> Ben Tanrı değilim. Tanrı Allah'tır. Tek Tanrı var. Allah'tır. Ee, bunu anlasınlar, öğrensinler. Bunun için uğraşıyoruz. Ee, son derece kolay. Yani Allahu Ekber desen bile cennette olabilirsin yani. Çünkü ahiret, e, ahir zaman, son zamandayız, son periyottayız. Yani kıyamet yaklaştığının işaretiyim bir de aynı zamanda yani. Anladın mı? Sevgili Çinli arkadaş. Bruce Lee'yi biz de severdik. Üzülüyorum, keşke ölmemiş olsa da beni görmüş olsa. Da cennete gitse çok sevinirdim. Çok iyi biriydi aslında yani, kahraman oynuyordu ya. Üzülüyor insan tabii. Oğlu öldü galiba, gerçekten öldü mü? O da mı yalan? Böyle şey neydi?
Ay, şey unuttum ismini şimdi. London. Yok. Brad London mı? Brandon Lee mi? Ya neydi? Ha, neyse. Şimdi e, kurtaramadık sanırım. Uğ- uğraşıyoruz. Çinli'yi de, Çin'i bile kurtarmaya çalışıyorum. Görüyorsun. Yani kötü biri olsam niye uğraşayım? Ee, yani <clears throat> öldüğü sanılan biri için niye uğraşayım? Belki de ölmedi diye bir ümitle. Hani bir adada yaşıyor diyorlar ya Bruce Lee için. Belki oldu, ölmedi, o yanına gitti. <laughs> Kenarda izliyorlar bizi. İslam'a davet edeyim. Gerçekten yaşıyorlarsa eğer. Eğer Çinli'yi davet edelim de artık nasip varsa gelir. Moğolistan'daki o işareti gördükten sonra Kur'an'da yazan o, o set. Tamam mı? Çin, Türkçe bilen Çinli. Bak sen, sana büyük iş düşüyor burada. Çinlileri de kurtaralım. O, o bir işaret. Yani nasıl e, Musevilere e, Musa'nın elini işaret eden o God's Hand çıktığı gibi e, e, Kristlere, e, İsa'ya inananlara da bu Bethlehem iki yıldızın birleşmesi doğumda görünen, İsa'nın doğumda görünen çıktığı gibi e, ve sahip kıran Jüpiter Satürn birleşimi de o da Muhammed'e işaret ediyordu. Bu onlara bir işaretti. İşte o Moğolistan'daki o e, dağın yamacındaki set de Çinlere bir işaret. Kur'an'ın doğru kitap olduğunun işareti ve aslında sadece Çin değil, herkese işaret. <coughs> Barnabas'ın içinde unutmayalım. Bunları kullanın arkadaşlar. Dünyayı kurtaralım. Dünya yoksa birbirine girecek. Erdoğan hemşerim bir şey yap. Mehdi'ne yardımcı ol. Burada Mehdi'nin. Bazen kızıyorum sana, tamam. Hani sigara sigara çarpı on yaptın ya. İçemiyoruz sayende yani. Azaltıyor, o zaman gergin oluyorum. Tamam mı? O Levent Kırca rahmetli gibi sonra <laughs> düştü. <laughs> O kadar değil de. Yani gergin oluyorum işte. Hı. Var ya Levent Kırca'nın yasak. Sigara yasak. Şeyi, e, şeyi vardı. Klibi vardı hani. <clears throat> Neyse. Çinleri de uyaracağız. Onu unutmuşum bir önceki videoda. Yani yani Mehdi Omen Shiva Lucifer. Aha, oha, oha, satanisti bile kurtaracağız. Gördüğüm kadarıyla. <laughs> Son şansım artık. Allah hepsine bir rahmet yapmış beni. Çinliye bile evet. Evet ama tanıyabilen tabii. Tanıyamaz da böyle yapar. Manyak derlerse vay hallerine. <laughs> Ben gösterdim işaretleri. Çinliye de gösterdik. Doğrusu Türkçe bilen Çinli bana yardımcı olacak burada. Shiva'ya yardımcı olacak. Shiva Tanrı falan değil. Shiva Zülkarneyn'in torunu diyebilirsin. Yani Kur'an'da bahsedilen peygamber mi artık ne, tam bilinmiyorsa peygamber gibi biri ya da bir komutan, bir savaşçının torunu diyeceksin Shiva. Mehdi biliniyor Müslüman arasında diyeceksin. Bak Kur'an'daki o işareti göstereceksin.
Şey, o dağın yamacında o set, o Moğolistan'da diyeceksin, o bahsedilen set var ya, Yecüc Mecüc seti. Yecüc Mecüc yani Türk ve Kürt durdurmak için yapılan o set. Çinler rahatsız oluyormuş, sonra Zülkarneyn demiş ya. Şu bizi kurtar deyince o da bana, bana demir bir bakır getirin, nikel falan hani <clears throat> set yapayım demiş ya. İki dağ arasında yapmıyor. Sonra o kaymış. Zaman erozyonla bir dağın yamacında şu an ve bulundu. İşte bunu anlatacaksın. Bu işareti görmesine rağmen Çinli Budist uyanmazsa artık kaderi yok, şey nasip yok ne derler ha. Nasip yok demektir. Böyle yapacak bir şey yok. O zaman Amerikan'la kapışması yapacağını beklesin. <laughs> E Putin de onu söylemiştim gerçi ama konu çok uzatıyorum galiba. E, Putin de kelek atmaya devarsa, devam ederse B planı videom var, onu izleyin. E, Amerika'da artık e, Lucifer'a itaat etsin. Evet, e, satanistim bile beklediği kişiyim, doğru. <laughs> Ama şeytan falan değil mi? Gerçek şeytan dost değil, bilsinler yani. Gerçekten de Kur'an'dan başka hiçbir kurtarıcı kitap yok. Son kutsal kitabı es geçmeyeceksin. Cenneti isteyen itaat etsin. Evet. Bu kadar. <clears throat> Budist'i uyardık. Gecenin köründe, evet. Hmm. Kim yapar gecenin köründe Çin'i kurtarmaya çalışan biri? <laughs> Bruce Lee'nin torunlarını kurtarmaya çalışıyorsun. Yani hala kötü biri olduğumu sanıyor musun ya? <laughs> Şaklaban mıyım sence? Bir şaklaban iki milyar Çin'in peşine niye düşsün, kurtarmaya çalışsın? Ha? Mehdi olduğumu anlasana. İşareti görüyorum ve onları uyarıyorum işte. Ben görevimi yaptım, yapıyorum. Ee, itaat etmezseniz Dünya Savaşı mı, Amerikan-Çin Savaşı mı, Rus-Avrupa Savaşı mı, savaşlar yolda artık. Şimdi ben görevimi yaptım. Musa'nın kavmini, İsa'nın kavmini, e, Muhammed, Muhammed'in kavmini. Arapçam yok gerçi ama İngilizcesi bilenler e, bazı Türklerin yardımıyla onları da uyarmış oldum. Evet. Evet, dünya e, tek yürek olmak zorunda. Tek dünya olursak, Kur'an'la tek dünya olursak e, korkulduğu gibi şeyler olmayacaktır. Şeytan o zaman hükmedemeyecek. Mehdi hükmedecek. Rabbin izniyle. Rabbin hükmedecek yani, evet. Adalet barış getirecek. Huzur getirecek. İnsan birbirini öldürmeyecek. Azıcık para için birbirini köle fahiş etmeyecek. Tamam. Çabalıyorum. Allah şahit. Gücüm bu kadar, bu kadar yapabiliyorum. İşte tanıyamıyor. Evet, laptopu, şey, e, tabletimle çabalıyoruz işte.
Çok sağ olun yani, çok destek oluyorsunuz. Bir yüz seksende kaldık ya. Lan beni anlatan kişileri binlerce takipçi yapıyorsunuz. Lan gerçek Mehdi <laughs> yok sayıyorsunuz. <laughs> Harikasınız ya. Hı. Ne diyeyim? Evet. Bu da eşimin cilvesi işte. Deli sanmak. <laughs> Peygamber de öyle sanmış ya. <clears throat> Ne peygamber varistir alimler, evet. Kıyamet alimi diyebilirsin. Yani kıyamete yakın çıkacak bir alim. Evet, Mehdi bu işte. Benim. Ya yardım tercihini çok uzattık yine galiba. Ama kritikti biraz. Evet, Çin'i de kurtarmaya çalışıyoruz. E, Musevi de, Hristiyan'ı da, e, Müslüman da. Hepsi hasta artık arkadaşım ya. Yani dünya o yüzden kaosta. Dünyayı kurtaracak tek bir kitap var şu an. Kur'an. E, doğru tercüme edilmiş. Lisan Arap'la. O yedi yüz senelik e, Arapça sözlükle tercüme edilmiş, tercüme edilmiş. <clears throat> Kur'an'da insanlık birleşecek. Emirlere itaat edecek. Böylece şeytanın oyunu bozulacak. İnsanlık birbirini öldürmeye çalışmayacak. E, ya da virüslemeye. <laughs> Hmm. Evet. Virüs gerçekten olabilir de. Evet, beş G ve hormondan demiştik ama neyse çok uzattım. E, videolarda anlattım detayları, oraya bakarsınız çünkü süremiz doluyor. Evet, Çin'i de kurtarmaya çalışıyoruz. <clears throat> Evet, Türkçe bilen Çin'i burada top sende. Hem Çincem yok. Yardımcı olursan mükafatı bir hayal et. Yani iki milyar insandan bir, bir yüz milyon kurtarsan bile onun sevabından sana da yazdığını düşün. Cennette nasıl bir yere gidebilirsin bir hayal et. <laughs> Yakınlarında olacağın kesin. Evet, bu kadar e, sevgili Çin'i. Türkçe bilen. Ee, diğerleri de işte e, İngilizce bilenler, Yahudice bilenler, beni anlatın, uyarın. Dediklerimi söyleyin. Son e, son uyarıcı, Last Warner. Muhammed'e, e, Muhammed'e, Muhammed'e, İsa'ya, Musa'ya yardımcı olmaya çalışacak. Hatta Çinli'ye bile yardımcı olmaya çalışacak kişi. Burada diyeceksin Mehdi. Tamam mı? Tanıyabilirsiniz, kurtulacaksınız ama tanıyamazsınız. E, nasibin yokmuş. Sorry diyeceğiz. Kader. Rab seçiyor. Kim iyi, kim iyi olur, kim kötü olur bilir. Ya da zamanı gelmiştir. Belki moralini bozma. Belki birkaç sene sonra öğreneceksin gerçeği. Şimdi tanıyamayabilirsin. Olabilir. Evet, süre doluyor. Hoşçakalın. Şimdi nerede kurtaralım arkadaşlar? Türkçe bilen Çinli top sende.